Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bir şeyler diyorum ama bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Şu 14. bölüm lanet olası bölümü açacağız. Şimdi ilk bir şu görevi tamamlayacağız 10 kez. Tekrar oyna seçeneğimi mi basayım ben artık? Basmayacağım. Neyse şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Günün adayları. Bunu bir şey yapalım. Oynayalım. En az burada bir haritaya bir bakalım. Harita nasılmış? Ona göre oynayalım. Haritaya göre bir adam alacağız ama yok. Hiç kimse yok. Haritaya bakamıyor. Şimdi girelim. Ne olmuş lan? Şunu ne zaman yazsın? Ah baba yazmış. Baba. Neyse. Ben buradan kaçabilir miyim? Su. Ananın. O da ölecek. O aslında öldü. Yükler bitti mi? Ya. Ya. Leon burada iyi oynuyor, tamam. Onda 5. Hiç beğenmedim ama olsun. Onda 5 veriyorum. Buraya en az bir şeyle girilir. Bunda tekrar oyunu yoktu ki. Dur. Sıcak bölgede var mı? Yok. Hadi sıcak bölgede oynayalım. Ondan sonra da kupaya devam. Hadi gelelim. Hadi yap bili bili bili. Ay Milan mı? Oha lan adam Milan'ı seçti. Abi. Takandır abi. Ananı. Ne bir taktik maktik yok. Tak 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 bum bum bum. Aslında ben yokum. Lay la lay la lay la lay. Anlayamaz kimse bu aşk. Lay la lay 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 lay. Lan bunlar beni nereden görüyor? Tövbe tövbe. Ver bana onu, ver ver. O içki içeceğim. İçtim. Ronaldo'ya ihtiyacım. Ananı. Bu nasıl Ronaldo? Tamam lan. Oyuncu 2025 bitti.
Ananı biz oraya mı gideceğiz şimdi? Biz oraya gideceğiz. Ha şükür öyle orada dur. Orada dur, ne olur orada dur. Ha orada dur. Bu hiç hareket etmiyor. Bot, bot, bot. Ananı. Aslında oynuyor, bize sırrını söylemiyor tabii. Son dakika. Burada niye doğdu? No. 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 Hayır. Adamlar nerede? Aslında ben yok. Bibi neden burada dursun? Keşke ışınlanma modum olsaydı. Onu bir... Keşke 8 bit seçseydim bu haritada. Seçecektim. Oha orası içkiyle çoğalacak. Neyse. 31 canı kaldı. Oh, bir orada doğmadı be. <laughs> Arkadaşlar evet, bütün maçımız böyle kalacak. Anladığıma göre. Lan nerede o adam? Tövbe tövbe, neyse. Hiç beğenmedim. Onda 5. Onda 1. Adam geldi. Babaları gel. Ne yapayım? Yenilsek de ne yapayım? O kadar salaksın ki. Beynin çok çalışıyor. Hop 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 yavru. Lan. Ben nasıl öldüm? He. Neyse. Tekim. Tek başımayım. Annen evde mi? Annen evde mi? Paşam. Biz öldük. Aslında biz yokuz. Hadi la. Hadi la. Enezik enezik yok be yavrum. Nasıl? Lan burayı tamamladı. Neyse. Görev başarılı. Görev başarılı mı? 271 gol be. Aldım canım istedi.
Şimdi ben bu Leon'a 500 alsam neremden vereyim? Neyse. En kolay görev hangisi? Jackie ile 5 maç kazan. Neyse. Ben bunu yapmayacağım. Ben neden bunu yapmıyorum? Lan bu yüzlü nare 200 oldu be. Çık. Kimi seçsem acaba? Edgar'ı seçsem acaba? Tarayacağım onları, tarayacağım. Öyle bir tarayacağım ki. Aklını saçar. Şaşacak diyeceğime satacak dedim. Şatacak. Bakalım. Bakalım buna nasıl puan vereceğiz. Bakacağız şimdi. Göreceğiz. Şöyle fake atayım dedim be. Onunu. Nita ekmeğinde. Nita ekmeğinde. Anam ayısı doğdu. Lanet ayı. Lanet girmiş. Marcoci. Ona bir. Bir dakika, bir dakika. Ben de sanıyorum günün adaylarını oynuyoruz. Tamam neyse, tek hesaplaşma diyor. Bu da tek hesaplaşma kanka. Neyse. Bu nasıl bir harita abi? Abi ben bu haritadan çıkmak istiyorum. Tek ben mi varım? Aa, tekmiş. Uuu. Uuu. Lan neden herkes bana vuruyor? Benim size ne zararım var? <laughs> Bu haritayı oluşturanım ben ta. Neyse. Ben bu haritayı oluşturanım ben ta. Bu ne lan? Aa, yarışma. Sosjopi. Önünde Edgar. Kapak gibi uçuş. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burası yük. Ananana. Bir bölüm daha varmış. Adam öldü. Hoppa. Ananı. Ananı. Lan ne oluyor? Ben anlamıyorum hiçbir şey. Neyse ben şuradayım. Neyse. Aa, bedava yük. Bedava yük dediğim an öldüm. Ananı. Lan. Hoppa. <laughs> Hadi hemen doğ, hızlı doğ, hemen hemen. I am hemen. 10 yüküm olacak, hemen doğ. Yoksa ölü bunlar. Ananı. Lan. Da ananın adam aldı be. Pu. U. U. Anneciğim. Salak. Ben aldım yine. İşte ben bu haritayı sevdim. 10'da 10. 10'da 10. Bakalım şimdi öbürüne geçelim. Bu arada arkadaşlar yeni bir seri başlattım. Günün adaylarından haritalar nasıl diye puanlıyorum. Yani iyi mi kötü mü sana diye puanlıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden böyle bir seri başlattım. İnşallah bu seriyi beğenirsiniz. Neyse. Gel. Gel bili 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 bili. Neden hızlı koşmuyorsun? Aa, kavga var. İkiniz de ben öldüreceğim. E. Peki cinin beni çekmesi. Neyse. Cin kafayı yemiş. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Adam oha. Vay çocuk. Ananı. Ben bu haritaya 10'da 9 veriyorum. Ne yapayım arkadaş, 10'da 9 veriyorum maalesef. Şimdi kes. Hiçbir şey çıkmadı. Pu. Pu. Senin gibi pu. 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 Neyse. Neyse ne yapalım artık. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinizi çok seviyorum. Videoyu kapatacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Öncelikle bu seriyi başlattım. Yani herkes istiyor daha doğrusu. Her gün günün adaylarından puanlama yapacağız arkadaşlar. Öncelikle sizin hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay. Evet arkadaşlar, çekiliş hesabı vereceğim. Çekiliş hesabı bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın karakterler böyle. Ben daha doğrusu bu çekiliş hesabını canlı yayında açmıştım. Herkese söylemiştim. Çekiliş hesabı diye ama çok da kupa kasmadım. Daha doğrusu bu yeni hesap daha dün açtık. O yüzden ben bunun kupasını en az bir 1000 yapacağım. Karakterleri de o zamana kadar zaten gelişir. Karakterler geliştiğinde ben size hemen bildireceğim arkadaşlar. 1000 kupa oluyor, şu Brock'u alayım. Brock'u aldıktan sonra karakterler de çoğalır zaten.
O yüzden bu hesabı çekiliş hesabı yapacağız. Çekiliş hesabını istiyorsanız arkadaşlar, paralı değil, ücretsiz arkadaşlar. İstiyorsanız yoruma ben yazın. En çok beni yazan, her videoma ben yazanı alacağım arkadaşlar. Her videoma ben yazanı alacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu çekiliş hesabına katılmak isteyenler olursa ben yazsın. Çok ben yazanı alacağım. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.